Buddham Saranam Gacchami. Dhammam Saranam Gacchami.
Ben zaten böyle düşündüğümü ona asla söyleyemem, utanırım. Lan boş ver, takma kafana. Valla senin hocan gibi bir hocam olsa benim de kulu kölesi olurdum onun. Bak ben sana ne getirdim hem. Gel onları göstereyim. Celal'in çantasından çıkardığı yeni pastel boyalarıyla renklendirdiği kendi çizimleriydi. İstanbul'dan buraya kadar arkadaşına göstermek için resim defterini getirmişti. İki çocuk neşeyle kıkırdaştılar. Bu kez ilk gelişlerindeki gibi geç saatlere kadar oturmamışlardı. Günler kısalmış ve soğumuştu. Ebe Hoca Asiye ve oğluna misafir odasını açtığı yataklarını göstermiş ve Celal de yatmadan önce tuvalete gitmek istemişti. Evin tuvaleti bahçede olduğundan el feneri gerekliydi. Al feneri demişti İsmail. Celal arkadaşının uzattığı feneri alırken İsmail'in teklifine anında olumsuz cevap vermişti. İstersen ben de geleyim seninle. Belki tırsarsın. Hadi be, ne tırsacağım. Sanki daha önce gitmedim. Hadi hadi, sana iyi geceler. En az İsmail kadar korkusuz olmalıydı Celal de. Kendi kendine bunu telkin edip durmuştu çok zaman. İsmail bazı geceler dışarıda kalabiliyor, mezarlıklarda yatabiliyorken kendi de pekala kıytırık bir köy tuvaletine gece vakti gidebilmeliydi. Gitmişti de zaten. Tuvaletin elektriği olmadığı için bir elinde el feneri varken diğer eliyle işini görmesi pek pratik bir işe sağlamıyordu kendisine. Bazen İsmail'i için için kıskandığını hissederdi. Ama bu hissiyatının imrenmek olduğuna inandırmıştı kendini. Yani öyle olmalıydı. Yoksa arkadaş arkadaşı kıskanır mıydı hiç? İsmail'i oldum olası severdi. Hem de çok severdi. Ama son zamanlarda ona karşı olan sevgisi abartılı bir hayranlığa dönüşmüştü. Onun gözünde arkadaşı resmen süper bir kahramandı. Kimsenin göremediği şeyleri görebiliyor ve onlarla savaşabiliyordu işte. Celal iki kez şahit olmuştu buna ve en çok istediği şey İsmail gibi güçleri olmasıydı. Bu konuda kendinden emindi Celal. Eğer İsmail'deki yetenek ona verilmiş olsaydı ne kadar yardıma ihtiyacı olan insan varsa hepsine yardım eder. Onları cinlerin elinden kurtarırdı.
Bir kere korkusuzdu o ve en önemlisi meraklıydı. Mahalledeki birçok çocuk arkadaşının garipleşen tavırları ve hakkındaki söylentileri yüzünden İsmail'den uzaklaşmışken o aksine İsmail'e daha sıkı sıkıya sarılmıştı. İsmail'i yönlendirmiş, onunla bir şeyler yapmak istemişti. Tamam, belki onun güçleri yoktu ama olsun, İsmail'in yardımcısı olurdu o zaman. Hem belki bir gün o da İsmail gibi bazı şeylere görmeye ve duymaya başlardı. Belli mi olurdu? Hele arkadaşının şuradaki günleri bir bitsin. Hele eğitimini bir tamamlasın. O zaman işte o nerede, Celal de orada olacaktı. Tuvaletini yapmayı bitiren çocuk biraz da aceleci hareketlerle üstünü başını toparladıktan sonra heladan hemen çıkmıştı. Bir an önce eve girmek istiyordu. Ama karşısına çıkan şeyi gördüğü zaman olduğu yere mıhlanıp kalmıştı. El fenerinin ışığının vurduğu yüzü önce tanıyamadı. O anda bir hortlak gördüğünü sanmıştı zavallı Celal. İlk andaki korkusunu anlatmasına yardımcı olansa duyduğu ses olmuştu. Korktun mu lan? İsmail hemen karşısına dikilmiş muzip bir gülümsemeyle bakıyordu arkadaşına. Oğlum ödümü koparttın lan. Ne işin var burada? Seveceğini düşündüğüm bir şey göstermek istiyorum sana. Celal şaşırmıştı. Bu saatte. He, bu saatte ne olmuş? Bak sana içeride anlatamadım ama hemen şurada görüyor musun? Bak orada sakladığım bir şey var. Gel gidelim. İsmail'in işaret ettiği yer ormanın başladığı ağaçlık kısımdı. Celal şaşkın halini sürdürüyordu. Ya ama çok karanlık etraf. Yarın baksak olmaz mı? İsmail'in sesi biraz daha sert çıkmıştı bu kez. Oğlum gündüz vakti göremezsin. Hep benim gördüklerimi görmek istemez miydin sen? Gel işte diyorum, korkma. Ben varım yanında. Peki demişti sonunda Celal. İsmail'i takip etmeye başlamıştı. Arkadaşı arkasına hiç bakmadan yürüyor, sadece arada sırada gel gel diyordu. Celal kulübeden uzaklaştıkça içindeki merak duygusunun yerini korkuya bıraktığını hissetmişti. Çok uzaklaştık İsmail. İsmail yine başını çevirmeden konuşmuştu. Geldik, geldik. Daha fazla ilerleyemediler. Celal'i durduran ses bu kez gerilerden gelmişti. Celal, Celal, dur. Celal arkadaşına baktığında İsmail'in kendisine doğru bir yandan seslenip bir yandan da koştuğunu gördü. Oysa İsmail önünden yürümüyor muydu?
Bu gördüğüm İsmail ise ben kimi takip ediyorum sorusu şimşek gibi çakmıştı kafasında. Panikle başını çevirdiğinde önünde kimsenin olmadığını gördü. Sadece o vardı ve bir de kendisine doğru koşan İsmail. İsmail arkadaşının yanına vardığında nefes nefese kalmıştı. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun sen? Ben, ben. Şaşkınlıktan konuşamıyordu Celal. Bir şey mi gördün? Ne oldu oğlum? Anlatsana. Ben seni takip ediyordum sadece. Sen bana dedin gel, bir şey göstereceğim sana diye. Ben de peşine takılmıştım işte. İsmail dikkatlice etrafa bakındı. O ben değildim. Gördüğün her kimse benim kılığıma girmiş olmalı. Hadi dönelim hemen. Nasıl yani? Yani gerçekten onlardan biriyle mi konuştum az önce ben? Celal'in durumdan korkması gerekirken haz aldığını fark etmişti İsmail. Onlardan biri olmalı da sen niye sevindirik oldun oğlum? Merak edip dışarı çıkmasam alıp seni nerelere götürecekti kim bilir. Daha sana bugün anlattığım başıma gelenleri. Yürü hadi çabuk dönelim eve. Sinirlenmişti İsmail. Arkadaşının budalaca sevinci bir yana onu asıl sinirlendiren misafirlerine kadar sokulmalarına hocasının nasıl izin verdiği olmuştu. Kendi başına gelenlerden sonra bir de Celal'in böyle bir tehlike atlatması İsmail'in yaşlı kadına dair duyduğu inancını şiddetli şekilde sarsmıştı. İçinde bir şeylerin eksildiğini hissediyordu ve bu his onu daha da sinirlendirmişti. Ertesi gün hava düne oranla daha sıcaktı ve bunu fırsat bilen iki arkadaş köye inmişlerdi. İsmail Celal'i köydeki çocuklarla tanıştırmış, beraberce oyunlar oynamışlardı. Vakit öğleyi biraz geçtiğinde ise kulübeye dönmüşlerdi. Zira Celal ve annesinin dönüş yolculuğuna hazırlanmaları gerekiyordu. İsmail'in içindeki huzursuzluk o dakikalarda daha da artmıştı. Hem dün gece yaşananlar hem de arkadaşının gidecek olması canını sıkıyordu. Bu kez vedalaşırken ağlamamıştı İsmail. Ama onlarla geri dönmemek için de zor tutmuştu kendini. İçinden bir parça hocasından soğumuştu adeta. Sonunda hocasıyla yalnız kaldıklarında yaşlı kadının sorgulayıcı bakışlarının üzerinde gezindiğini fark etti. Sanki onun hakkında düşündüklerini biliyor gibi bakıyordu kendisine. Kadın ikindi namazını beraberce kıldıktan sonra kitabı getirmesini istemişti İsmail'den. Kitap dediği aslında eski ve kalın bir defterdi. İçinde yazılanları hiçbir zaman anlamamıştı İsmail.
Neyce yazıldığı hakkında hiçbir fikri de yoktu. Sadece bir keresinde defteri Hasan Hoca'ya sormuş. Aldığı cevapla da bir daha sormaması gerektiğini anlamıştı. Boş merak seninki. Hatmi azam, boşluğu sevmez İsmail demişti. İşte şimdi yine o defterden ders çalışacaklardı. Ama iç havasında değildi İsmail. Hastalığını atlattığı günden bu yana ortaya bu defter çıkmış ve defterden okunanları ezberlemesi istenmişti. Kolay olmuyordu doğrusu. Okunanlar ne Kur'anca ne de başka bir lisana benziyordu. Daha doğrusu hepsini andırıyor ama hiçbirine benzemiyordu. Ayrıca Kur'an surelerini ezberlerken yaşadığı kolaylığı bu kelimelerde bulamıyordu. Ve bugün gerçekten hiç mi hiç çalışmak istemiyordu canı. Ondaki bu ruh halinin günlerdir farkında olan hocasının sorusuyla irkildi birden. Nedir sıkıntın? Yok bir sıkıntım hocam. Soruma bir daha yalan cevap verirsen bozuşuruz. Nedir derdin? Yaşlı kadın bakışlarıyla sanki delip geçiyordu İsmail'i. Bugün çalışmasak olmaz mı hocam? Neden? Hasta değilsin, vaktimiz de bol. Neden çalışmayalım? İşte hocam, İsmail hocasının öfkelendiğini benliğine kadar hissetmişti çocuk. Onu sakinleştirmenin tek yolunun da dürüstlükten geçtiğini biliyordu. Hocam, dün gece neredeydiniz? Celal'i götürürlerken neredeydiniz? Beni korkuturlarken peki? Hani siz varken onlar yanımıza bile yanaşamazlardı. Yaşlı kadın sanki komik bir şeye bakar gibi gülümsemişti hafiften. Ama bakışlarında eğlenir bir hali yoktu. Ha şöyle, ben de kuzucuğum ne zaman kurda dönüşüp hocasını hırlayacak diye bekliyordum. Yok hocam, hırlamak değil de sözümü kesme. Elindeki defteri kapatmıştı bu arada. Ben ne zaman sana, onlar benim olduğum yere yanaşamazlar dedim. Siz demediniz gerçeği ama. Aması falan yok evladım. Bu senin kendi kafanın çıkarımıydı. Ne sanmıştın beni? Ulu bir büyücü falan mı? Ya da keramet ehli mübareklerden mi? Ben de senin gibi aciz bir kulum sadece. Varlığımdaki hakikati hissettiğim andan bu yana o hakikatin ışığında yolunu arayan yaşlı bir kadınım yavrum. Yine de bu yaşlı kadın sana ne söz verdiyse yerine getirdi. Getirmeye de devam edecek inşallah. Benim yanımda olduğun sürece sana kimse zarar veremez dedim. Verebildiler mi? Hayır hocam. Ya da seni geç etrafında olan herhangi bir insana onlardan herhangi bir zarar verebildi mi? Şahit oldun mu hiç böyle bir şeye? Yok hocam, olmadım. Tüm yapabilecekleri hileydi hepsi o.
Ama o ileleri bile burada işlemez. İşler gibi gözükse de sana işlememiştir aslında. Şimdi şu soruları sor kendine. Seni dereye çekebildiler de atabildiler mi peki? Yok hocam. Dün gece Celal'i ormana götürmeye kalkıştılar da başarabildiler mi? Başaramadılar. Neden peki? Çünkü ben dışarı çıkmıştım ve Celal'i o halde görünce bir terslik olduğunu anlamıştım. Peki neden dışarı çıkmak gereğini hissetmiştin? Bilmem yani. Ne bileyim, içimden bir ses öyle yapmamı söyledi. Ben de yaptım hocam. İçindeki ses ha, bir dahaki sefere içindeki sese iyice kulak ver bakalım. O ses sana mı yoksa bir başkasına mı ait? İsmail anlamamıştı. Hocasının yüzüne şaşkınlıkla bakarken yaşlı kadın ayağa kalkmıştı bile. Dışarı çıkarken son sözleri. Döndüğümde akşama seninle ufak bir geziye çıkacağız. Hiçbir yere kaybolma demek olmuştu. O gittikten sonra bir müddet hiçbir şey düşünememişti çocuk. Sadece boş gözlerle ateşi iyice zayıflamış olan şömineye bakıp durmuştu. Hocasının Celal olayından her nasılsa haberi vardı. Peki içindeki sesi tanıma meselesi de neydi? Ne demek istemişti bilemiyordu. Ve zaten bununla ne kastettiğini bir süre sonra anlayacaktı. Akşam ezanının okunmasından önce eve dönen yaşlı kadın namazını kıldıktan sonra sofrayı kurmakla meşgul olmuştu. Bu arada kendisine yardım etmek isteyen İsmail'i reddetmiş, yemek hazır olana kadar ödevleriyle meşgul olmasını istemişti. Yemekten sonra İsmail ödevlerini tamamlamakla uğraşırken hocası da yatsı okunana kadar zikir haline geçmişti. Bir yandan ödevlerini yapan İsmail bir yandan da göz ucuyla hocasını izliyordu. Yaşlı kadının o halini izlemek her zaman hoşuna gidiyordu. Sanki nefes alan bir heykel gibi görünüyordu. Daha sonra yatsıyı beraberce kılmışlardı. Cilbanını üstüne alan hocası İsmail'e de hazırlanmasını söylemişti. Dışarı çıktıklarında nereye gittiklerini sormak istese de soramamıştı çocuk. Hocasının hala kendisine kızgın olduğunu hissediyordu. Kışa girmek üzere oldukları şu günlerde dışarıda oldukça soğuk bir hava olmasına rağmen hiç üşümüyordu İsmail. Sanki tepelerinde dikilip duran ay tüm ışığı onlara yolluyormuş gibi sıcak ve güvende hissediyordu kendini. Yaklaşık olarak 40 dakika kadar yürümüşler ve sonunda ormanın içinden geçen dere yatağına kadar gelmişlerdi. Yaşlı kadın ilk olarak o zaman konuşmuştu. Bak, görüyor musun?